Ne diyorsun Sümbül ya? Ya yok yok, olur mu öyle şey? Ne yapalım? Tamam tamam, ben izin aldım zaten. Görüşürüz.
Ne oldu? Yüzün düşmüş yine Ceylancığım.
İbrahim'in şahidi Ömer'miş.
Ay yapma. Bir dakika, sen şimdi Ömer'in yanında gelin olarak oturacağın masaya şahit olarak mı oturacaksın? Vallahi herkesler dalga geçer seninle.
Kimsenin ne düşündüğünün bir önemi yok Aytül abla. Ben Sümbül'ü kıramam.
Ceylancığım, bana bir smoothie hazırlar mısın canım?
Ben şimdi hazırlarım Melis Hanım.
Ceylancığım biliyorsun şeker koymayacaksın.
Şu arkadan devam edeceğiz. Buyurun.
Geliyorum.
Ha, peki.
Arka bahçede oyalayın.
Aa, hayırdır inşallah kızım. Bir şey mi oldu?
Yok, benim canım çok kahve istedi.
Aa, olmaz, hamilesin yavrum, olmaz.
Ama bizde öyle bir adet yok.
Yok evladım, adetten değil bu. İlmi ilmi dokunur.
Ha, çay içelim mi? Çay yapayım mı?
Sen iyi misin?
Ben hiç iyi değilim. Ben biraz kötü oldum da.
Aman Ömer bahçede, ben haber vereyim, hemen seni doktora götürelim.
Yok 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 yok. İyiyim ben, iyiyim. Sadece bir canım bir böyle bir kahve ya da çay çay istedi. Ben çay yapayım, tamam mı? Bir çay yapayım mı? Bir...
Peki hadi gel yapalım.
Benim canım öyle bir birden istedi de.
Tamam. Tamam yapalım hadi.
Buyurun Melis Hanım. Kusura bakmayın, biraz geciktim.
O aptal Aytül ağlayıp sızlayıp oyaladı seni değil mi?
Yok hayır. Onunla bir ilgisi yok. Bir şey demeyin lütfen.
Ha demeyelim de bir iş beceremiyor o da Ceylan. Çağır şunu, konuşacağım. Ay çalışanların moralini düşürmeye ne hakkı var?
Yok Melis Hanım, gerçekten onunla bir alakası yok.
Aa, Ceylan?
Ama bak ağlamışsın sen. Bir şey mi söyledi o sana yoksa?
Yok yok. O gerçekten bir şey söylemedi. Sadece siz de biliyorsunuzdur, ben çocukluk arkadaşımın nikah şahitliğini yapacağım.
Ha, ay canım benim, ben ben onu hiç düşünmedim. Hay Allah, ne kadar zor bir durumdur bu şimdi senin için.
Yok. Yani zor bir durum değil benim için. Ben arkadaşım için seviniyorum.
Ay tabii ki, tabii ki ama yani hani sen de evlenmek üzereydin, ayrıldın ya. Çok dokunur böyle durumlar insana. Bir kadın için nişan gecesi aldatıldığını öğrenmek kadar zor bir durum olabilir mi? Hayal kırıklığını tahmin bile edemiyorum.
Edemezsiniz.
Hayaller hayatlar oluyor bir anda. Ceylancığım, canım, ama ağlama bu kadar. Tamam yani insan birazcık kıskanabilir ama bu, bu çok insani bir durum.
Ben kıskanmıyorum Melis Hanım. Sadece Ömer de damadın nikah şahidiymiş.
Oo, ne diyorsun?
Ben izninizle geçebilir miyim?
Tamam canım, tamam, hadi git sen, hadi.
Efendim?
Taylan neredesin?
Kristina'yı görmeye gittim.
Yok artık, o eve mi girdin?
Teste kadar ağzını açmaması lazım. O çözülürse her şey biter.
İnanamıyorum sana Taylan.
Zor bir gündü. Önemli bir şey yoksa sonra konuşalım mı?
Ya aslında var, dur. Mahallede bir düğün varmış. Gelinin şahidi Ceylan, damadın da Ömer.
Birlikte nikah masasına mı oturacaklar?
Ya bir aşkın iki şahidi. Pek güzel bir tablo gibi görünmüyor. Bak düğünler duygusallığın zirvede olduğu yerler Taylan. Yani o anın büyüsü bir takım acıların unutulmasına neden olabilir.
Ya da bazı yaraların daha da derinleşmesine. Yeter ki onları hatırlatacak biri olsun.
Bak Taylan, eğer o düğüne gidersen Ömer'in olay çıkarmasına sebep olursun.
Ömer'e hazırladığım sürpriz için daha iyi bir fırsat bulamam. Seni sonra arayacağım.
Ya hay Allah'ım ya.
Aracı hazırladınız mı? Güzel. Programı yarın geceye göre değiştirin.
Ben yarınki sunumda Tayland'da olsun istiyorum.
Ne güzel olur.
Ama bu ara pek şirkete gelmiyor biliyorsun.
Bana pek bir şey anlatmadı.
Anlatacak bir şey de yok zaten. Şu atölye meselesini biraz fazla önemsiyor. Bu konuda çatıştık.
Aslında önemli bir girişim gerçekten.
Evet öyle tabii. Her neyse. Artık sen de burada olduğuna göre bana yardım edebilirsin diye düşünüyorum.
Elimden geleni yaparım Feryal Hanım.
Simlacığım, ben artık seni ailemizin bir parçası olarak görüyorum. O yüzden sana her şeyi anlatmakta da bir sıkıntı duymuyorum.
Teşekkür ederim.
Bu arada döndü mü sizinkiler Barcelona'dan?
Bugün dönüyorlar ama sadece birkaç gün kalacaklar.
Tamam. Hemen biz de bir yemek organize edelim o zaman. Onları ağırlamayı çok isterim.
Taylan'la da bir konuşsaydık.
Simlacığım, bazı şeyleri hızlandırmak biz kadınlara düşüyor biliyorsun.
Yine de...
Bence Tayland'da çok memnun olur.
Tamam. Ben sizi haberdar ederim.
Tamam. Kahveleri söylüyorum o zaman.
Tamam.
Her şey yolunda mı?
Evet efendim.
Nedir o?
Çalışanlarımızdan Meryem'in kardeşi evleniyor da onun düğün davetiyesi.
Hmm. Hangisi Meryem?
Şuradaki. Elvan'ın yanındaki.
Sağ ol. Hayırlı olsun. Düğününüz varmış.
Sağ olun Taylan Bey.
Bir ihtiyacınız olursa avans, e, izin, çekinmeyin söylemekten, olur mu?
Çok sağ olun. Biz hallettik o işleri. Sağ olun. Ee, şey Taylan Bey. Aslında ben size de bir davetiye getirdim ama vermeye çekindim biraz.
Neden?
Yani ne bileyim şimdi öyle hani mahalle düğünü falan ya gelmezsiniz diye çok şey yapmadım yani.
Olur mu öyle şey? Siz bizi kabul etme nezaketini gösterdikten sonra biz de bu mahallenin parçasıyız artık.
E, o zaman bekliyoruz. Buyurun.
Zahmet vermeyelim size. Bir dahaki sefere olur mu?
Estağfurullah Taylan Bey. Yani sizi de ailenizi de aramızda görmek bizim için çok büyük şeref.
Peki.
Kız arkadaşınızla birlikte gelirsiniz artık.
Bakalım. Program uyarsa elbette.
Ömer haklı galiba bu adamla ilgili ya.
Efendim? Anlamadım.
O böyle kız arkadaşım gelmez gibi falan bir şeyler söyledi değil mi?
Bilmiyorum, dikkat etmedim. Ne? Ömer ne dedin anlamadım ki.
Yok bir şey yok. Hadi gel şu telefonu yaptıralım biz.
İyi hadi gel.